Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Ve canlı yayın açacaktım biliyorsunuz ama işlerimden dolayı pek fırsat bulamadım. Onun için en azından videosunu çekelim dedim. Kralın topraklarındaki savaşlar başladı arkadaşlar. Bayraklar atıldı. Hani savaşları şöyle bir inceledim ama beklediğim kadar böyle hararetli ve yüksek gerilimli bir savaş yok. Yani böyle iki tarafta baktığımızda alan üstünlüğü arkadaşlar mavi, kırmızı ve turkuazlarda şu an için alan üstünlüğüne baktığımızda daha çok alan işgal etmiş durumdalar bayraklarla. Diğer taraftan turuncular ve sarılar aşağıdan zorlamaya çalışıyor ama buradan da morları görüyoruz. Buradan gene sarı, turuncu ve morları beraber görüyoruz. Yeşiller sadece buradan ilerliyor. Yani sanki bu <laughs> kırmızılar, maviler ve turkuazlar 3 krallık değil de diğer karşı taraf 3 krallık, onlar 4 krallık gibi şu anda gözüküyor alanda. Burada ben morları pek göremedim. Hani morlar normalde üstte çok savaştı. Acaba hani Dimbokro'da savaştan sonra bıraktılar mı KVK'yı diye düşünmeye başladım. Çünkü çok ciddi anlamda fazla göremedim yani. Böyle yüklenmediler savaşa pek. Onun için yani belki de artık savaşa katılmak istemiyorlar. Kayıpları çok olduğu için bırakmak istiyor da olabilirler, bilmiyorum. Yani buraya savaşların içine şimdi biraz girelim, inceleyelim bayraklar ne durumda. Burada bakın sarılar var. Morların bayrağı yanıyor. Burada turuncular ne durumda? Turuncuların da gene bayrağı hatta yıkıldı tam yanıp. Burada şehir var mı kalan? Tabii ki kaçmışlardır herhalde. Burada kırmızılar, turkuazlar yavaş yavaş ilerliyorlar. Yani bayrak yakıyorlar. Üstünlüğü sağlamışlar. Dediğim gibi yani morları o aktif savaşını göremedik. Burada mesela bayrak atıyorlar şu anda. Bu bayrağını da yakacaklar büyük ihtimalle. Çok fazla kırmızılı oyuncu burada mevcut bayraklarda. Yani bu kapıdaki üstünlüğü sağlayamamışlar. Yalnız burada mesela turkuazlar şunu çok iyi yapmış. Yani öne direktmen seti çekmişler ve ilerlemesini engellemişler turuncuların ve sarıların. Şu an burada en iyi savaşların burada döndüğünü görmüştüm en son. Burada bir üstünlük var. Şu ilerlere bakacağım. Sarılar ne yapıyor? Sarılar bir nebze burada gene savaşıyorlar. Şuraya bakacağım. Aynen. Yani burada en hararetli savaş sarılar ve turkuazlar arasında sürüyor. Diğer taraflarda üstünlük söz konusu. Yani şu anda kralın topraklarındaki savaş kimin lehine derseniz mavi, turkuaz ve kırmızıların şu anda lehine işliyor. Yani zaten burada 3 krallıklar ama yeşiller de maalesef bir katkı sağlayamıyor. Yeşillerin olmaması tabii ki diğer tarafın yani 3 krallık gibi bir şey diyebiliriz diğer taraf içinde.
Burada gördüğünüz gibi açık alan savaşıyla devam ediyor savaşlar. Kapı alındığı için herhalde burada bayraklar düşmüş. Turuncular tarafından alınmış. Sarıların burada kapıya bağlı olduğu için bayraklar düşmüş gözüküyor. Yani şuralara falan indiğimizde de büyük oranda mavi oyuncuların bakın burada alanı üstün, açık alanda üstünlük gösterdiğini görüyoruz. Bu saatler zaten bu krallıkların üstün olduğu zamanlar zaten bir süre sonra da bayraklar yıkılıp bayraklar kapandığında, yani kapılar artık kapandığında kaleleri atıyorlar. Bakın buraya bir tane kale atılmış, mavilerin kalesi. Buraya gene bir kale atılıyor. Bir süre sonra bu kapılar kapandıktan sonra siz içeri kolay kolay giremezsiniz zaten artık, yani burayı sağlam alırlar. Aynı şekilde şurada bir ufak dürtmeleri var. Kırmızıların, bakacağım oraya da. Yani kırmızılar buradan bir yandan dürtüyor arkadaşlar. Ve yakmışlar zaten kaleleri. Yavaş yavaş zorluyorlar diğer tarafı. Ufak ufak hani kaleler falan yapmış. Güzel yani buradan en azından buradan da dürtebiliyorlar kırmızılar. Burada maça da sıkıntı yaşıyorlar. Pembeler şuradan sarılara sıkıntı yaşatıyor herhalde. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sarıları burada oyalıyor pembelerde. Ya pembeler bu KVK'da müttefiklerine hani hapsolmuş olabilirler ama yeşillere göre daha fazla yardım ettiler diyebilirim yani. Ben hani gerçekten burada çok rahatsız, sarıyı bol bol rahatsız ettiler. Çıkamamış olabilirler ama zaten buradan çıkmışlar da eğer olur da morlar gelmeseydi buraya, burada gene mesela <laughs> çıkmaya başlamışlar bakın. Morlar gelmeseydi bura patlayacaktı. Gene burada şu an sıvarmıyorlar. Herhalde içeride bir ordu var. Pembeler savaşıyor yani sıkıntı yok. Bu KVK'yı geriden gelen, yani şu an gördüğümüz kadarıyla geriden gelen iki tane hapsolmuş müttefiğine rağmen geriden gelen taraf kazanıyor. Çok <laughs> enteresan bir KVK. Gerçekten hani şunu dersiniz. İlk baktığında KVK'ya ben mesela ilk baktığımda şey demiştim. Ya adamlar iki tanesi hapsolmuş, çok zor. Gerçekten hani normalde çünkü tecrübeler gördüğümüz, şu ana kadar gördüğümüz KVK'larda tecrübelerimiz bunu gerektiriyor. Yani eğer iki müttefiniz, en kötü bir müttefiniz bile hapsolmuş olsa dersiniz ki ya bu savaş çok zor. Hani adamlar 3 kişi kaldı, diğerleri 4 kişi, sıkıntı yaşarlar. Ama yani enteresan şekilde öyle olmadı. Bir tanesi yani kırmızılar kurtulup daha sonra bütün o savaşı geri çevirdiler. Aynı şekilde burada zaten kırmızıdan kurtulmasının en büyük pay oynayan turkuaz ve maviler var. Mavilerin, turkuazların burada Okuri'de yukarıdan iyi bir baskı yapması kırmızıların çıkmasına da yardımcı oldu. Yani burada iyi çalıştılar. Üçlü olarak gerçekten iyi çalıştılar. Pembeler de kendi üzerine düşeni yaptı mı derseniz ben dediğim gibi yani yeşillerden daha fazla yaptı diyebilirim. Burada yeşillerin yükü çok fazla şekilde morların omzuna bindi. Morlar da o yüzden açık alan savaşlarında ve bayrak savaşlarında çok yıprandı muhtemelen.
Onun için de morları pek göremiyoruz. Burada bakın, şurada gördüğünüz bütün adamlar mavilerin arkadaşlar. Çok büyük bir açık alan üstünlüğü var. Yani burada benim dediğim gibi beklediğimden çok çok daha kanlı savaş bekliyordum ama bunun sebebi, olma işin sebebi diyorum. Morlar yani pek girmemiş savaş arkadaşlar. Şurada bir tane kale atılıyor ama o da morların kalesi mi bilmiyorum. Herhalde çember zonu tutmak için mi yapıyorlar bilmiyorum ne için yapıyorlar. Bu hangi birlik? 7.2. Yani bıraktılar enteresan şekilde savaşmadılar. Onlar zaten morlar olmayınca da savaşta diğerlerinin pek bir şansı kalmıyor. Yani morlar dahil olmadığı zaman diğer müttefiklerin pek bir artısı yok. Burada gördüğünüz gibi üstünlük, bayraklar yanıyor. Yani burada KVK'yı kazanmaya, artık kazanmaya çok yakın diyebiliriz. Kırmızılar, maviler ve turkuazlar için. Çünkü burada inanılmaz bir açık alan üstünlüğü var. Bayraklar yanıyor. Bu saatten sonra zaten aktifleşse bile diğer krallıklar gene sıkıntı. Çünkü bayağı bir alan üstünlüğü elde etmişler. Yani 3'te 2'si neredeyse şu anda bu mavilerin, kırmızıların ve turkuazların kontrolünde. 3'te 1'i şu anda onların ve onlar da 3'te 1'ini de kontrol edemiyorlar. Şu anda yani açık alan olarak baktığımızda oralarda yakıyorlar. Giderek bayrak atarak yakıyorlar. Yani bir üstünlüğü var diyemeyiz. Evet, güzel bir KVK oldu. Yani KVK'yı şöyle yorumlayacak olursak gerçekten kolay kolay göremeyeceğiniz bir KVK. Burada ya kırmızıların buradan çıkması, yani hiç unutmuyorum. Mesela şura yani. Şuradan atladılar arkadaşlar. Bakın şu alandan bir çıkışı ve olayların bir anda tersine dönüşü. Yani adamlar başından aşağı kaynar sular dökülmüştür. Yani özellikle morların burada o kadar mücadele ve vermek. Bir de morlar burada kendine çok güveniyordu. Ben size demiştim hani bu kapılarda neden yeşillerden yardım almıyor veya diğer müttefiklerden demiştim. Çünkü 2'ye 1 kalacaktı. Burada turkuaz ve mavilere karşı tek başına mücadele edecek ki etti. Ciddi anlamda tek başına mücadele etti ama dediğim gibi kırmızıların da dahil olmasıyla burada Dimbokro'daki olayı da bitirdi. Onları tamamıyla bitirdi. Geri çekilmek zorunda kaldılar. Yani en başta yardım alsalardı belki burayı bir krallığın bile hani bir birlikle bile destek verse belki bu Dimbokro'yu kapatacaklardı. O zaman savaş daha iyi gidecekti. Yani burada çok özgüven de sıkıntı. Hani kendinize çok özgüven duyup ben hallederim, ben 1'e 2 atarım, 1'e 3 atarım. Hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu savaş 1. KVK özellikle. 1. KVK'daki savaş böyle bitecek, bir anda bitecek bir savaş değil. Kaynağınızı, hızınızı, askerinizi çok böyle güzel şekilde kullanmanız gerekiyor. Planınızı çok güzel yapmanız gerekiyor. Yani bir savaşta hemen böyle 2'ye 1 yapıp da kaynağınızı, hızınızı bitirirseniz, kazansanız bile onlara karşı bir süre sonra bakarsınız bir müttefiğiniz bir ihanet eder. Çünkü bu KVK ciddi anlamda öyle ki çok görüyoruz bunları. Bir ihanet eder, KVK bir anda tersine döner. Siz kazandım derken bir bakmışsınız KVK'yı kaybetmişsiniz, hapsolmuşsunuz. Onun için bu KVK öyle bir KVK. Şu anda Fazla bir artık kaybolacağını düşünmüyorum. Yani mavilerin, kırmızıların ve turkuazların. Hani kolay kolay da artık buradan dışarı atamazlar. Bayağı iyi yayılmışlar. Kaleler atılıyor. Zaten kaleler atıldıktan sonra bayağı bayağı sıkıntı. Ve diğer müttefiklerine kale yani diğer düşmanlara kale atacak yerde kalmayacak gibi. Dediğim gibi yani burada yeşiller mesela bayrak atmış ama pek savaşan göremezsiniz yani. Bakın. Yani şurada tak kırmızılar gelmiş. Savaşıyor. Çok fazla böyle yeşillerden oyuncu yok. 3-5 kişi savaşıyor gelmiş burada. Tabi onların da çok büyük bir katkısı olmayacaktır. Belli bir açık alan savaşından sonra kırmızılar buraya bayrak atıp bence bu bayrağı çok rahatlıkla yakabilirler. Yani kırmızılar burada gene üstün. Savaş neredeyse oraya giderler zaten. Aynı şekilde müttefikler de çok iyi açık alanda üstünlük sağlamış. Burada sarıların herhangi bir etkisi var mı? Yok. <laughs> Yani burada da gene maviler birazdan maviler çok iyi ilerlemiş. Bakın buradan çift çift şeyle birlikle aşağı kadar hızlı bir şekilde gelmişler. Neredeyse çaprazlama diğer kapıya <laughs> kadar ilerlemişler. Kırmızılar da aynı şekilde buradan ve aşağıdan aynı şekilde ilerlemişler. Yani artık kralın toprakları yani büyük ihtimalle %75-80 diyebiliriz orana. Kırmızılar, maviler ve turkuazlara kalacak. Bundan sonrası ne olur? Bundan sonrası şöyle olur arkadaşlar. Bir süre sonra artık zaten kazanacağınız bir şey olmayınca artık böyle oyuncular çok savaşmak istemez. Ve yavaş yavaş diğer kazanan taraf diğerlerini itecektir. Burada mesela çemberler var biliyorsunuz. 4 tane çember almak 20 kafa falan veriyor. Çok değerli ödüller. 2 tane mabet almak 10 kafaydı herhalde. 15 miydi 10 muydu öyle bir şeydi. Onun için onlar almaya uğraşacaklar. Bu saatten sonra Ziggurat'tan sonrası o olacak. Onlar da vermemek için uğraşır mı? Yani bu Ziggurat almak için hiç bu kadar uğraşmayan krallıklar pek sanmıyorum. Çok direneceklerini sanmıyorum. Bu saatten sonra çok direnişle de karşılaşmazlar. Zaten arkadan gelen her zaman avantajlıdır. Her şeyde böyledir. Mesela 4-0 yenilen bir takım oyunu 4-4'e getirirse 4-4'e getiren, yani 4-0'dan 4-4'e getirdiği için bu 4-4'e getiren takım yenme ihtimali daha yüksektir. 5-4 yapma ihtimali daha yüksektir. Diğer takımın zordur. Çünkü öbür taraf moralman çökmüştür yani. 4-0'dan adam 4-4'e getirmiş maçı. Diğer tarafta gaza gelmiştir artık. Ben 4-0'lık maçta 4-4 yaptıysam 5-4 yaparım, 6-4 yaparım. Çünkü o insanın psikolojisi öyle bir şey. Burada da o psikolojik savaşı gördük. Gerçekten güzel bir KVK'ydı. Yani herkese örnek oldu. Burada pes etmeyeceksiniz demek yani. Burada pes ederseniz mesela burada kırmızılar şunu deseydi. Ya ben artık hapsoldum kardeşim. Savaşmayayım ya, ne gerek var? Kayıp vermeyeyim. Ondan sonra kral da öyle deseydi, yöneticiler mesela bu krallıktaki yöneticiler deseydi ki kimse savaşmasın arkadaşlar. Gerek yok. Kaynak, bir daha KVK'ya hazırlanalım. Kaynak harcamayın bilmem ne dese çıkmasaydı kazanamazlardı. Pembeler de aynı şekilde zorlamasalardı orada bir nebze oyalamasalardı kazanamayacaklardı. Yani Dimbokro Savaşı'nda mesela pembelerin aşağıdan zorlaması Dimbokro'yu rahatlattı misal. Yani onun için Bu tarz durumlarda demek ki hapsolsanız da bırakmamanız gerekiyor. Müttefiklerinize zaten güveniyorsanız savaşacaksınız. Evet. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Yani burada görünen köy kılavuz istemez. Görünen yani kırmızıların, mavilerin ve turkuazların artık KVK'yı kazanmaya başlaması, ilerlemesi. Yani buradan eğer maçayı da zaten kaybettikleri gibi buradan pembelerin inanılmaz bir çıkışı olacak. Pembeler de burayla beraber yani yardıma geldikleri gibi pembeler falan burayı haşat ederler yani Sakaka'ydı herhalde. Yok, Villa Villa'yı buraydı. Villa Villa'yı hızlı bir şekilde alacaklardır. Sonrası zaten kalça ve zarete şeklinde ilerleyecektir. Yani durduramayacaklar bir süre sonra. Kral topraklarına verdikten sonra diğer taraf durmayacaktır zaten. O şekilde ilerlemeye devam edecekler. Sonrasında da çemberleri paylaşma. Tabii ki ödül paylaşımı önemli. Hani kim ne hak ediyorsa onu almalı. Onu güzel şekilde paylaştırmaları gerekiyor. Ödül paylaşımında zaten çok sıkıntı çıkıyor bu KVK'da. Hani ihanetlerin yaşamasının en büyük sebebi bu arkadaşlar. Mesela adama diyorsun ki ilk başta anlaşıyorsun. Şu ödül senin diyorsun. Adam da diyor ki tamam diyor. Sonra savaşlar başlıyor, bitiyor bilmem ne. Sonra her şeyi kazanıyorsunuz. Adam ödülünü kabul etmemeye başlıyor. Yok diyor, ben diyor daha fazlasını istiyorum diyor, bilmem ne diyor. Bir de bunu yapan yüzsüz adamlar savaşmamış. Çok savaşmamış adamlar oluyor. Genelde hani savaşıp adam gerçekten hak etse dersin ki vereyim ya, adam hak etti yani bu kadar. Ama yüzsüz yüzsüz savaşmayıp bu şekilde ödül isteyen adamlar oluyor ki bunlar çok, emin olun. Bu şekilde olduğu zaman da direktmen müttefikler bozulup bir anda saçma sapan bir yerlere sarabiliyor savaş. Onun için ben dediğim gibi bu <laughs> KVK'dan pek hoşlanmıyorum ama gerçekten şu KVK'yı çok güzel takip ettim, izledim. Ya böyle film gibiydi yani, masal gibi bir KVK yaşattılar bize. Güzel bir geri dönüş oldu. Comeback attılar yani. Tebrik etmek lazım arkadaşları. Ya zaten buradan bana yazan Türk arkadaşlar var. Onları da tebrik ediyorum. Yani gerçekten güzel iş başardılar. Ve buradan da bir arkadaşımıza selam göndereyim. O benden bir selam istemişti. Sonra videoyu sonlandırayım. Öncelikle Det ekibine selam gönderiyorum ve Det Keko arkadaşım var. Ona da buradan selam gönderiyorum. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.